Yemekler sendendir.
Götürdü vallahi götürdü.
Selamun aleyküm.
Yemek. Oo.
Aleyküm selam.
Mesela dayı hoş geldin mesela dayı.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş gelmedin bakayım be.
Hoş geldin sen. Hoş geldin reis.
Hiç gelemedim.
Hayırlı hoş gelmişsin be ya.
Mahir Baba Mars oldu, yemekler senden. Hele çay getir, mesela dayı gelmiş.
Ha?
Ay ne yapalım be ya.
Meselanın üstüne çay olur mu? Kahve.
E tamam, kahve ver o zaman. Ee,
Neden geri veriyorsun bakayım be?
Heh, nereden geldim onu anlatacağım size be ya. Bak ya, teyyareye bindim.
Dinlerim be ya.
Teyyare değil beyefendi, onun adı uçak.
Uçak mı?
Evet.
Uçağa bindim.
Ee?
Şehirlerin üzerinden geçtim.
Ee?
Okyanusların üzerinden geçtim.
Ee?
Ulan bir gittim Trump'un yakasını bir tuttum.
Beyefendi, onun adı Trump değil, Trump.
Trump.
Trump. Neyse Trump'un yakasını tuttum. Bir sağa bir sola bir sağa bir sola salladım.
Ben sana demedim mi lan? Trump vizeleri niye kaldırmış? Bak adam görürsün. Dedi mi demedim mi ben sana?
Benim haberim var be ya. Sabahlara kadar konuşmuşlar zaten be ya. Düğmeye kalmamış be ya. Abi kaçıma bak, nasıl haberi yok senin be ya.
Doğru.
Ee?
Neyse tuttum Trump'u. Bir salladım ulan dedim sen benim askeri arkadaşım değil misin dedim.
Seni tanımadı mı?
Tanıdı.
Ne dedi?
Dedi ki arkada askerlik arkadaşımsın dedi.
Allah Allah.
Dili tutuldu. Ben dedim ki Türkiye ile uğraşma dedim. Türkiye ile uğraşma dedim.
Ne dedi?
Uğraşma dedim, uğraşma dedim. Türkiye ile uğraşma dedim.
Ne dedi? O ne dedi?
Ulan dedim sana bir Osmanlı tokatı atarsam dedim.
Oo.
Oo. Vurdun mu?
O ne dedi?
Mesela yani. Kahveler nerede kaldı?
Aç diyorum sana, aç! Kırdırtma bana kapıyı, aç!
Geldi gudubet gene ya.
Buyur ablacığım. Ne vardı?
Ya sen ne utanmaz rezil bir adammışsın ha? Yedi aydır kiramı vermiyorsun. Bugün yarın, bugün yarın deyip beni oyalıyorsun. Şimdi hemen kiramı ödeyip evimden de defolup gidiyorsun.
Bak güzel ablacığım. Zaten ben gidiyorum buradan, taşınıyorum, anladın? Gel inat etme. Hadi bak içimden geldi. Son iki kiranı vereyim, gideyim ben.
Kiranın tamamını vermeden bir yere gidemezsin. Kiramı istiyorum, kiramı. Anladın mı? Yoksa polis çağıracağım.
Ablacığım bak son iki kiranı vereceğim. Helalleşip gideceğim. Okey.
Olmaz, olmaz. Bu paranın faizi ne olacak peki? Faiziyle birlikte tamamını ödemeden bir yere gidemezsin. Anladın mı?
Ablacığım bak son iki kiranı al. Yoksa yeminle pişman olursun. Bak ben sana söyleyeyim.
Paramı ödemeden bir yere gidemezsin. Tamamını isterim.
Hele şükür memur bey, nerede kaldınız siz ya?
Telefonda ihbarı siz mi yaptınız be?
Ben yaptım abicim. Aradınız o şahıs benim. Tutuklayın beni.
Alın bunu. Alın bunu.
Beğenmez misin iki aylık kirayı? Al sana para. Allah'ın cadalozu seni.
Bir dakika memur bey, ne oluyor? Nereye götürüyorsunuz kiracımı?
Hapse teyze hapse. Cinayetten en aşağı yirmi sene yer bu.
Allah! Yandım! Yandım gitti paralarım!
Paralarım gitti. Yedi aylık faizi de gitti. Gitti faizleriyle birlikte gitti paralarım.
Abla.
Paralarım gitti paralarım.
Abla ne oldu?
Gitti paralarım, faizleri de gitti. Paralarım, paracıklarım, paralarım.
Tamam, sakin ol. Bir dakika. Ablacığım dur.
Gitti.
Kendine gel. Abla ne oldu?
Gitti, gitti, gitti.
Ambulans!
Ay kim gitti?
Ambulans yok mu?
Nereye gitti?
Ambulans!
Nereye gitti? Kim gitti? Ne zaman gitti? Ne oldu abla, anlatsana. Ay ambulans yok mu? Kadın bayıldı. Ay ne oldu abla? Kim gitti? Nereye gitti? Kimse yok mu? Ay lütfen ambulans. Abla iyi misin? Ay kadın bayıldı ya. Kimse yok mu? Teyze ne oldu abla, ne oldu?
Dişçiye gitmekten korkan yaşlı bir dede, akıl hastanesinden kaçan bir deliye dişini çektirse neler olur? Hep beraber izliyoruz.
Dişim ağrı, dişim ağrı, uy, başım ağrı, başım ağrı. Uf, dişimden başıma çıkıyor, karnıma iniyor, ayağımın altından tekrar zıplıyor. Uf.
Baba acı var mıdır?
Olmaz mı oğlum, buradan aşağı iniyor, ayağımın dibine geliyor, tekrar zıplıyor buraya.
Ne kadar acıyor babacığım?
Çok acı evladım, uşağım çok acı.
Dedeciğim, acılarım bize geçsin.
Acılarım size mi geçsin?
He.
O zaman siz de benim ağrılarıma ortak olun, değil mi?
Tamam.
Tamam. Başım ağrı, başım ağrı.
Başım ağrı, başım ağrı.
Başım ağrı, başım ağrı.
Dişim ağrı, dişim ağrı.
Dişim ağrı, dişim ağrı.
Dişim ağrı, dişim ağrı.
Ya sizin ananız öldü ya, karı istim, karı istim.
Vey babam karıştı.
Ulan nerede kaldı bu doktor?
Gelin doktor babacığım.
Gelin baba.
<laughs> Ben doktorum.
Sen doktor musun?
Kimin dişi ağrıyor bakayım?
Benim ağrım.
Hasta olan kimdir?
Ben.
Sen misindir?
Ha.
<laughs> Ulan bu olmaz dedi.
<laughs>
Şimdi sana söylüyorum. Hangi dişin ağrıyor?
E doktor sensin, sen bileceksin. Ya sen doktor değil misin? En iyi sen bilirsin.
Öyle mi?
Ha.
Aç ağzını bakayım. Abi mıdır?
Yok.
La abi mıdır?
Yok.
La abi mıdır?
Yok.
Abi midir?
Yok.
La abi midir?
Aa!
Buldum. La uşağım buldum. Şimdi ben sana bir iğne vuracağım. O dişin sancısı acısı kalmayacak.
Sen bunu mu bana vuracaksın?
Evet.
Ya bu iki gündür bu diş benim anamı ağlatıyor. Sen normal çek de biraz da onun anası ağlasın.
<laughs> La sen de basamağa atıp gitti. Dur bakayım. La aç bakayım ağzını. Ben biliyorum ha buna çekeceğim, ha buna çekeceğim. La sen sus bakayım. Sen, la ağlama diyorum sana. Tövbe tövbe ne yapıyorsun sen? Sanki senin dışın çekiyor. Puh ya. Allah Allah. Bir dakika dur bak. Aç ağzını bak aç. Aç ağzını aç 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 aç.
Arkadaşlar bu akıl hastanesinden kaçmış bir hastadır. Bunu hastaneye götürmemiz lazım.
La adamın dişini çekeceğim. La ne diyorsun siz kimsiniz?
Hastaneye götüreceğiz seni.
La bu hastaların dişini çekeceğim.
Hastanede bir sürü hasta var. Hepsinin dişi çekilecek. Hepsi seni bekliyor.
Ben mi çekeceğim?
Seni bekliyor tabii. Sen çekeceksin.
Kim çekecek?
Polis, polis.
Polis, polis. Ula, la nereye götürüyorsunuz?
Ha? Ya orada hastanede bir sürü hasta vardı. Dişi çekilecek. Hepsi seni bekliyor.
Orada hasta mı vardı?
Bir sürü hasta. Sen çekeceksin.
Kimi çekeceğim?
Sen çekeceksin.
Ulan ben çekeceğim.
Polis, polis.
Mesela! Selamünaleyküm ve rahmetullah. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Allah'ım, Allah'ım senden istiyorum ya Rabbi. Bir ev, bir araba, iki anahtar, biraz da para ya Rabbi. Senden istiyorum. Benim ellerimi boş çevirme ya Rabbi. Ne bakıyorsunuz ya? Sanki ben sizden istiyorum. Allah'tan istiyorum. Allah Allah. Allah'ım.
Polis dur.
Dur.
What?
Kimlik.
Kimlik.
No kimlik.
Pasaport?
No passport.
Oo, problem.
Osman Trump.
No Osman Tıra. Turkish Polizei.
My Osman Trump.
Turkish Polizei. Problem.
Götür alın şunu.
Osman Tıra. Gel bak.
Dur polis. Kimlik.
Kimlik.
Abi kimlik.
Kimlik. Evde mi unuttun?
Abi be. Kimlik yerine kredi kartı versem olur mu ya?
Yani dalga mı geçiyorsun polisle?
Abi takside bile geçiyor ya.
Al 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 yürü yürü. Al al.
Takside bile geçiyor abicim ya.
Yürü Polisler dalga geçiyor.
Cumali, sen nereye gidiyorsun?
Ben torunları almaya gideyim. Ya sen nereye gittin sen?
O, öyle öylesine gidiyorum işte.
Kimlik kontrol.
Buyurun. Ne?
Oo Hacı dayı, Cumali abi. Nereden geliyorsunuz?
Vay vallahi bizi, vallahi bizi tanıdılar ha.
Nereden geliyorsun böyle?
Evden?
Ha, biz kimlik kontrol yapıyoruz.
Ya utanmıyorsunuz. Tanıdığınız insanlardan kimlik istenir mi ya?
Olsun, biz işi sağlam alalım. Gene de kimliklere bakalım.
Ya ben hacı hacı tanımadınız mı?
Tanıdık ama yine kontrol. Kimlik kontrol. Ne olur ne olmaz.
Ya ayıptır ha, bizden kimlik millik almayın ya, bırakın gidelim. Ben de hacının komşusuyum.
Evet. Tanıyorum Hacı dayı, Cumali dayı. İkinizi de tanıyorum ama Kontrol.
Ya çok ayıp ediyorsunuz ha, bizden kimlik istenir mi ya?
Güvenlik.
Allah Allah.
Olsun, gene de biz işi sağlam alalım. Kimliği görelim.
Güvenlik açısından.
Ha, bunlar bizim resimlerin yakışıklılığına bakmak istiyorlar.
Öyle mi?
Ha ya evet. Ha onu kontrol evet.
Yani şimdi kimlik mi verecek?
Ver bakayım. Ver bakayım.
Ya Cumali, buradan bir şey çıkmasın.
Hemen abi. Bir kontrol et.
Vallahi bilmiyorum ki torunları da alamayacağım. Acaba benim bekar olduğumu öğrenmişler de evlendirmek mi istiyorlar?
Vay! <laughs> Ya e, tanıdınız, niye bizi kimlik alıyorsunuz ya?
İşi sağlam alalım.
Evet. Sen gidebilirsin.
Nereye?
Eve gidebilirsin. Biz Hacı dayıyla biraz işimiz var. Onu karakola götüreceğiz. Karakola götüreceğiz.
Ya ben yabancı değilim, ben hacıyım ya, beni tanıyorsunuz, beni götürmeyin
Tamam olsun. Üstü.
Biz işi sağlam alalım.
ya, bu hacı isminden ne kadar zarar ettim ben ya, vallahi billahi.
Biz işi sağlam alalım. Hadi yürü.
Evine gidebilirsin.
Hacı gitme.
Hacı gitti.
Eskiden dilencileri nasıl bilirdiniz? Üst başları perişan halde sokaklarda, caddelerde dilenirlerdi. Şimdi ise artık kibar ve modern dilenciler var. Gelin bu modern dilencilerin nasıl dilendiklerini hep beraber izleyelim.
Beyefendi, bir bakar mısınız?
Buyurun.
Bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii.
Ne olur yanlış anlamayın, ben dilenci falan değilim. Ama e, parkta uyuyakaldım, bankta.
Hı.
Cüzdanım, çantam, her şeyim çalındı.
Öyle mi?
Sizden ricam, çok mağdurum. Gurbetteyim, memlekete gideceğim.
Anlıyorum.
Bana para verseniz. Bir de hani çok da açım. Karnımı doyursam.
Olur, vereyim. Tabii.
Ne olur, ne olursunuz.
Tabii. Olur, vereyim. Bir saniye.
Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ederim. Ne olur ben dilenci değilim.
Buyurun.
Gerçekten dilenci değilim.
Anlıyorum. Tamam.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kilis parası. Bir bakar mısınız? Buyurun. Bir şey rica edebilir miyim? Ya bankta uyuyakalmışım.
Öyle mi?
Cüzdanım, çantam, her şeyim çalınmış. Ya yanlış anlamayın.
Yok yok.
Dilenci falan hiç değilim. Ama hakikaten çok mağdurum. Memlekete gideceğim, param yok. Karnım aç, param yok. Bana bir yardımcı olur musunuz? Hakikaten dilenci değilim. Gerçekten dilenci değilim.
Yok, estağfurullah, olur mu?
Sadece ufak bir yardım rica ediyorum.
Tamam. Peki.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun.
Hakikaten kusura bakmayın ne olur.
Al tamam.
Ne olur.
Beyefendi bakar mısınız? Bankta uyuyakalmışım. Cüzdanım, çantam, her şeyim orada gitmiş. Yani böyle mağdur kaldım biraz. Ama dilenci değilim, ne olur yanlış anlamayın beni. Maşallah çocuklarınız da çok güzel. Onların başı için bana böyle bir yol parası verseniz. Karnım da aç. Rica edebilir miyim?
Hay, hay, hay Allah.
Dilenci falan değilim ama ne olur da çok güzel.
Bende de fazla para yok ki.
Olsun, al kalbinizden gönlünüzden ne geçerse.
on lira param var. beş lirasını size vereyim ben. Zaten iş yok, güç yok. Benim de çocuklarım var. İşim gücüm zaten bozuk.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi.
Çok sağ olun.
Geçen gün parkta gördüğümüz kadın değil miydi o?
Evet, ta kendisi.
Hadi çocuklar.
Beyefendi bakar mısınız? Bankta uyuyakalmışım. Cüzdanım, çantam, her şeyim çalınmış. Memlekete gideceğim, para yok. Bana yardımcı olur musunuz? Lütfen, böyle dilenci falan değilim. Rica etsem. Karnım aç. Yemek yemem gerekiyor. Dilenci falan değilim gerçekten. Çok teşekkür ederim size. Buna da çattık. Ah!
Selamun aleyküm hocam.
Ve aleykümselam. Buyur delikanlı.
Affedersiniz, bir şey soracaktım. Ya biz akşam arkadaşlarla beraber biraz fazla kaçırmışız içkiyi de parka geldim. Sızdım kaldım. Bankette sızdım kaldım. Sa- sabaha kadar bütün cüzdanımı falan paramı falan çaldılar. Ee, biz ben dilenci falan değilim, yanlış anlamayın da akşam arkadaşlarla gittik. Biraz kaçırmışız içki. Valla durumum yok. Şu anda yol parası lazım. Yanlış anlamayın, ben dilenci falan da değilim. Bana yol parası lazım. Eve gideceğim.
Peki. Sana ufak bir yardımda bulunayım ben. Evine gidecek kadar. Şöyle. Sana şurada al şunu.
Allah razı olsun efendim. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. En kısa zamanda gelip paranızı ödeyeceğim efendim.
Tamam, geçmiş olsun. Bir daha dikkat et. Olur olmaz arkadaşlarına da içme. Geçmiş olsun. Tamam.
Baba ne aldı?
Kerizden yirmi lira aldım. Kaldı dokuz keriz. Hadi başka keriz bulmaya gidelim.
Tamam.